Ben bir aptalım. Nedenini merak ediyorsanız buraya bekliyorum sizi. Abi öncelikle dünyanın en çirkin yerine geliyorum. Dayağımı yedikten sonra bir de toksik yediğimi gördükten sonra şöyle bir bakıyorum. Ben buradan anca itemleri alırım kardeşim diyorum. Tak tak. What? Direkt boss mu amına koyayım? Oha iyi lan. Ben burası uzar gider diyordum amına koyayım.
Ah, you ignorant slaves. Ah, dear little Ocelot.
Ne oluyor lan?
Where have you gone? Are you hiding from me? Come out. Come out. Don't be afraid.
Boss kendi ağzıyla ikinci fazım var diyor şu an ya.
Show yourself, Ocelot.
<laughs> What the fuck? Abi bebek sesi geliyor zaten ya.
Ocelot!
Ne koyayım bağırma. <laughs> Ah! Ah! Ocelot geldin mi? Geldi gibi. Abi kusura bakma da. Estus'um 11 olduğu zaman ağzına burnunu kıracağım yani. Tamam okey, sıkıntı yok. Yani ikinci fazı da pek bir şey yapmıyor yani. Hey hey hey. Koşuşa bak, orospu çocuğu aklım çıktı. Ya dibindeyim hacı yani vurabilsem mi ya? Tık tık tık. Bu muyuz? Peki yani şu alanın devam etmesindense böyle çerez güzel bir boss'a da okeyim yani. Bu da daha iyi yani. Gizli yer. Yeni bir yere geldim diye achievement verdi bana. Ben de düşünüyorum niye verdi? Sonra gizli yer olduğunu hatırladım. Ve ne kadar mal bir insan olduğumu içimde daha da pekiştirmiş oldum. Ve etrafa bakınca lan burası oyunun başı değil mi lan dedim. Ve öyleymiş. Ondan sonra tahtı benden daha çok hak eden bir arkadaş geldi. Ağzıma sıçtı. Sağ olsun. Teşekkürler. Ben tahta mahta oturmuyorum arkadaşlar. Ulan burada bonfire vardı. Nerede? Ondan sonra ilk boss'la karşılaşıyorum ve... Hemşerim ne yaptın ya? Görüşmeyeli bayağı oldu. Farklı bir hareketi var mı? Siktir. Hiç hoş değil. Abo. Kırmızı gözlü. Oha amına koyayım, combo çekiyor. Öldüm. <laughs> Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Aa, çok kötü oynuyorum. Okan fazla kalkmasın. Gundir. Ananı sikeyim, birazcık daha dönseydim.
Bu çok sıkıntı ya. Zorundaydım. Harika. Abi canımı fullledikten sonra mal mal hasar yemeyi tahminen ne zaman bırakırım? Abi en sıkıntı. Amına sikeyim. Ay ananı sikeyim. Köyüne. Köyüne dön. Huh. Hu hu hu. Amcık seni. Amcık. Yat aşağı. Oyunun başındaki yeri koyup manzarasını silmek enteresan bir tercih. Allah Allah. Oyunu baştan sona oynayacağız herhalde. <laughs> La sen hayırdır lo? Tak. Selamünaleyküm. <laughs> Tak. <laughs> Oğlum ne yapıyorum lan ben? <laughs> Tak. Firelink'in içinde sınırsız Homeward görev gören seksi bir kılıç aldım. Andre dedemin hammer'ını aldım. Ve bir baktım ninem yaşıyormuş. Ninem! Artık bir huzur er yahu. Ne yapıyorsun ya hala? Oğlum ninem DS1'in en popüler boss'unun zırhını satıyormuş. Artorias mıydı adı? Galiba öyleydi. Bir ara DLC'yi oynayacağım ama ne zaman bilemiyorum artık. Firelink'ten çıkıp kaldığımız yerden devam ettim. Grand Archives'a varmış bulunmaktayız. Onun öncesinde Jumping Ahead yazısı gördüm ve dayanamadım. <laughs> Yerin güzelliğine baktığım sırada bir de kimi göreyim? Kapı karkırısı seç. Bana sıkayı. Şerefsiz yine kaçtı. Kaçarsın tabi. Sonra kafamı mum sıvısına batırdım. Bence çok güzel oldum. Birdenbire kendimi gergin bir ortamda buldum. Arkadaşlar bu jumpscare'leri Miyazaki'den öğrendik. Yapacak bir şey yok. Crystal Sage ırıspısıyla biraz daha kapıştım. Tabii ki yine kaçtı. Ezik köpek. Güzel. Rakibimi şöyle bir süzdüm. Ve dedim ki: Vela uşağım, ben bu haşmetli yaratıkla savaşamam. Onun yerine Crystal Sage ölmeyi uygun buldum. <laughs> Öldükten sonra ilk iş Crystal Sage'e haddini bildirdim. Lan sen kimsin lan? Üçlü ehet mi? Ulan beni sikecekler galiba. Arkadaşlar, Souls oyunlarını zor yapan başarıya olan açgözlülüktür. Bunu sakın unutmayın. Bazen kaçıp bonfire ya da shortcut aramak utanılacak bir şey değildir. Teşekkürler. Oğlum buraya ejder inmeme ihtimali yok. Ananı sikeyim. Oh yeah, Esu şart. Ya bak Miyazaki, ölü beden beni ittirdiği için ölümüme sebep olamazsın adam. Seni öldürürüm bak. Ejder yokmuş arkadaşlar. Onun yerine beni öldürme team'i varmış. Az önce de anlattığım gibi kaçmayı bileceksiniz. Burada teker teker savaşmış baba yiğitlere saygı duymakla birlikte malsınız. <laughs> Özür dilerim. Kapıyı açtım ve boss alanına geldim diye düşünüyorum. Bakalım başımıza neler gelecek.
Oh dear, another dogged contender.
Ne güzel lan sesi.
Welcome, unkindled one, purloiner of cinders.
Çocuk gibi. Hoş bulduk. Aşırı tanıdık lan sesi.
Mind you, the mantle of Lord interests me none.
Hey. Oh. Aşırı havalısın. Lan yemez ha.
Estus basabilir miyim? Tamam. Abimiz ikinci fazım var diye bağırıyor ya. Öyle de hadi. Hadi. Hadi göster ikinci fazını hadi. Boş yapma. Aa, konuşan reis daha gelmemiş ki.
Oh, dear brother, I'm on my way.
Ben birleştiler zannetmiştim.
Rise if you would.
Oy. Reis sırtına bindi ya. Beast Watchers da aynı şey oldu. Aa. Böyle bir şey beklemiyordum. Öldük amına koyayım. Fazla büyü atma sikerim. Lan benim Uchigatana'm mı takılıymış?
This spot marks our grave. You may rest here too, if you like.
Abicim. Ben de diyorum nasıl kanama efekti uyguladım amına koyayım ilk fazla. Benim mallık seviyesi ya. Ya ben Dark Souls 2 mi oynuyorum? Niye o kadar yavaş basıyor Estus ya? Bitmiş mi Estus oğlum? Hay Allah.
This spot marks our grave.
Ben öleyim. Bak.
Oh, dear brother.
Ne olacak mesela şu an? Ha aynen. Ah. Let's go.
Mark my words as one.
Bu da ölecek mi? Okey. Yani son Cinder Lord'unun daha taşaklı olmasını beklerdim açıkçası. Firelink'e döndüm ve son kafayı tahta yerleştirdim. Ondan sonra bacımız bana doğru yürümeye başladı. Demek ki diyecekleri var. Ya kafama sadece kül dökmek istemiş. Bu da böyle bir fantezi abi. Herkeste saygımız var. Bir anda mahvolmuş Firelink'te buldum kendimi. Korkudan hemen geri döndüm. Çünkü yapmam gereken şeyler var. Karakter sıfırlayan ablamıza geldim ama Pale Tongues'um olmadığı için sıfırlayamadım. Hemen wiki'den baktım. Nasıl bulabilirim diye. Birkaç tane bölgede yerden buluyormuşuz ve hepsini aldığıma eminim. O yüzden hiç bakma gereği bile duymadım. Geriye tek bir seçenek kalıyor. O da Dark Knight kesmek. İçinden %5 ihtimaliyle çıkıyormuş. %5 ne demek ulan? %5 5. Ama bu beni yıldıracak değil. Önce item discovery'mi arttıran coinlerimi bastım. Ondan sonra da item discovery'mi %100 arttıran kahpe karı Crystal Sage'in Rapier'ini taktım. Uzun deneyişlerden sonra amacıma ulaştım. Ve yeni silahıma merhaba deyin. Moonlight Great Sword. Sonraki bölümde görüşürüz.